Baksana bizim şirketten eleman çıkıyorlarmış, haberin var mı?
Yo, haberim yok. Sana kim söyledi?
Kimin söylediğini boş ver. Ya bizi de çıkarırlarsa ne yaparız?
Dur be Ozan, kafamı karıştırma. Yıllardır bu şirkete hizmet veriyoruz. Herhalde bizi kolay kolay harcamazlar.
Bunlar işi pek belli olmaz. Duyduğuma göre işin ucunda bizim bölüm de varmış.
Hadi ya, emin misin?
Vallahi ben duyduğumu söylüyorum. İnşallah doğru çıkmaz.
İnşallah.
Bir çıkış arkadaşlarla birhaneye gidiyoruz. Sen de gelsene.
Hiç uğraşma, beni kandıramazsın. Ben öyle yerlere gitmiyorum, biliyor musun?
Sorun paraysa dert etme.
Sorun para değil canım. Sadece ailemle beraber olmayı tercih ederim.
Beni sıkar böyle şeyler. Ben teklifimi yapayım dedim. Yine de sen bilirsin.
Allah kahretsin be, bizi hiç düşünmediler iyi mi? Muhasebeye gidin hesabınızı kessinlermiş. Onlar için bu kadar basit de.
Ben bekarım. Benim için sorun yok ama ben seni düşünüyorum.
Doğru ya. Her şey, herkes benim maaşıma bakıyor. Şimdi ne yapar, ne yer, ne içeriz biz ya?
Merak etme. Nasıl olsa bir iş buluruz kendimize.
İş bulmak o kadar kolay mı Ozan ya? Yıllardır bu şirkete emek verdik. Ne oldu? Bir dakikada silkelediler bizi.
Boş ver. Onlar bizim gibi elemanları kaybettikleri için üzülsünler. Hadi gidelim.
Evet.
Kenan benim şirketten arkadaşımdı. İşine ve ailesine çok bağlıydı. İşten çıkarıldığını öğrenince çok üzüldü. Çünkü ailesi için yaşayan birisiydi. Ve ben de başına gelenler öğrenince çok üzüldüm.